Hepinize yeni bir PUBG Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte aynalı moduyla yine karşınızdayım. Videomuza birer like bırakarak destek olabilirsiniz. Ben de siz like atarken taşlara tırmanmaya gittim. Yanlışlıkla şurada bir silah gördüm hemen. Abi alabilir miyim? Kör oldum. Başarabilirim. Kör oldum, bunu başarabilirim. Azıcık ucundan kör ettim ama ilk leşimizi başarılı bir şekilde aldık şuradan. Abi bana silah lazım bana tararara. Bu arada mermiyi bırakıp M7 almak falan. Bir dakika, karakterim bir buga girdi. Okey. Şimdi agalar. Şu içeride bir ses var. Orası dolu. Kaskım var, başka hiçbir şeyim yok. Yeleğim yok. Bunda kask varmış. Agam bir yelek var mı ya, bir level falan? Hani ayıp olmazsa. İçeride bekliyor biri. Ferdi sanırım bir tık nane yedi. Bir tık. Bomba falan atmasa bari. Canım da azaldı ya. Ne oluyor oğlum? Sen nereden çıktın? Manyak. Ferdi'nin bir tık başı belada gibi. Açtın mı? Kaçıyorum gibi. Azıcık kaldı. Ben karşıya geçtim mi yırttım. Hoppa. Vallahi geçtim. Abi al şunları, al al al. Var ya, çök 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 çök, leş falan şu an bir gram umurumda değil. Abim canım, oh tertemiz. Abi şu lootların güzelliğine bak ya. Hani burada loot yapmak varken niye gideyim savaşayım yani. M7'ymiş, Scar'ımış, 3x'miş, of. Tertemiz abi, bereket versin. De benim lazer gibi bir şey bulmam lazım, yoksa sıkıntı. Ve kaldı 20 saniye. O zaman Ferdi topuğunu yapıyor abi. Ferdi kaçar.
10 saniye kaldı. Ben gideyim. Paraşütçüğümü açayım ve oraya kadar uçayım abi. Şöyle hoppa açtım paraşütü. Yalnız bir şey diyeyim mi? Birazcık fazla uzakmış ha. 800 metre. İnşallah yetişirim. Bunu aslında adanın bitiş tarafından yapsak daha mantıklı orada ama yine de yetiştik mi abi? Araba aradık mı? Ölme riskimiz var mı? Yok. Tamam, tertemiz. Şimdi yukarıya gidiyoruz. Bize bir çekiççi dayı veriyor. Alıyoruz abi 10 leş. Video sonu bir win. Tertemiz, senden de bir like'ını alıyorum. Geldi mi o çekiççi dayı? Yumrukçu geldi. Yumrukçuyu direkt değiştir abi. Go go go, koş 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 koş, yumrukçuyu değiştir abi. Yok yumrukçu abi yakın fight'ta kullanabiliyorsun sadece, bir çekiççi geldi mi karşına nane yiyorsun ya. Adamlar uzaktan tarıyor, şey yapıyor, şey diyor. Sen yumrukçuyla yanlarına gireyim diyene kadar canım bitiyor. Sıkıntı. Pubg abi, hani bana bir çekiççi abi. Abi neden böyle şeyler yapıyorsun abi? Yapma be, kafasına vursaydım öleceğiydi. Arkadaşlar Ferdi ağlıyor. Neyse bizi böyle bir yere attı. Arkada bir motor var. Motoru alayım. Direkt diğer ikinci portala. İnşallah motorla başımıza bir iş gelmeden gideriz abi. Motor birazcık tehlikeli iş ya. Hele hele tekli modda. Takımda yine belki kurtarırsın da tekli de abi. Her tarafta adam olduğu için pat diye bir yerden çıkıveriyor biri. Sonra gidin yine hani. Hoppa. Şimdi elimizde keskin nişancı var yine. Gel kardeşim gel, utanma gel. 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 Bak şimdi bu yanımda doğacak abi. Bende de bu var. Çık canım. Bak bekliyorum, hop. Agam kaçma. Ne yapıyor bu? Vah vah, kafayı yedi. Vah. Kuzum 2000 pingle falan mı oynuyorsun? Ne örüyorsun sen? Ben seni anlamadım. Harbi. Şu ileride taramalı var. Gideyim de şu taramalıyı da vurayım. Bileş de oradan alayım. He, taramalı vs çekiççi.
Agam ama ya bana ne ya? Uçağın rotasyonuna bakayım, bu şekilde geçmiş. Ben gideyim. 750 metre var. Şu eve gideyim yatayım vallahi. Hiç tın kim ne yaparsa yapsın. Benim malikane olur orası. Dur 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 dur. Al gırdın gırdın. Neyse dur şurayı da lootlayayım. Agam burayı biri lootlamış ya. Derken aynen. Aynen kardeşim ben yokum. Görüşürüz bye. Bye bye bye. Görüşürüz bye bye. Görüşürüz bye bye. Görüşürüz bye bye. Ferdi kaçar. Den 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 den. Agam burayı da lootlamışlar. Nereye lootlamadınız ya? Neyse ben gideyim de alan ortası bir yer alayım bari. Gördün gördün. Bak burayı sadece oldlar bilir ha. Kimse bilmez. Şimdi geldik abi bizim eski taktiğe. Şöyle şuradan çıkıyoruz abi. Hoppa gel bakayım yat buraya. Adam içeriye girmiş, tamam. Abi mis gibi yer. Kimse gelip de ya bu adam buradaymış diye bakmaz hani. Yat abi buraya bak keyfi. Bir bakarsa anca şu dağdan bakar. Ya oraya da göz atacağız artık. Dun, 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 dararara. Ve bir alan daha verdi ama bu seferki alanı hiç güzel vermedi. Alanın dışındayız abi. Naneyi yedik şimdi. Biz nasıl gideceğiz o alana? Aga bu alana 2 dakika var. Şuradan ben atlayayım arabacığımı. Ve gideyim. Yine aynıyım abi. Hiç değişmedim. Ben şu çattan ne zaman acaba canım full olarak atlayacağım bilmiyorum ama henüz daha onu keşfedemedim. Böyle her atladığımda illa bir canım gidiyor buradan. Başarabilirsin Ferdi, çıkarabilirsin. Yaparsın. Ama yaptım. İleri ev dolu, alanda değil zaten, sıkıntı yok. Benim alanda bir yere gitmem lazım. Şuradan şöyle aradan ben kaçar. Bay bay. Görüşmek. İlerideki ev dolu, okey, sıkıntı yok. O evin önünde bir tane. Abi Ferdi böyle şeyler de başarmazsın ya. Bak ciddiyim. Her şeyi başar, bunu da başarma. Aga şimdi ben buradayım, okey, onda sıkıntı yok da alanı <laughs> birazdan bana vermesi bayağı sıkıntı. Yani arabaya bomba atıp buradan çıkarsam bile araba patlar.
Bu sanırım o adamın ayakları. Sanırım. Bilmiyorum. Öyle duruyor. Cross geliyor. Bye. Heh, onun araba da orada kaldı. O da şimdi oradan bana bakar böyle. Ya şurada bir araba vardı. Adam taşın üstüne çıkartmış, tamam mı? Bak kesin ağlam ben de valla. Oy çok iyi oldu oğlum. Bayağı iyi oldu ya. Yoksa öleceğim. Ciddiyim. Bak abi mis gibi yerimdeyim ben. Ben bir yılanım. Ben tıs yaparım. Den den dereren. Ama değişik değişik yerlerde yılan yapıyorum. Yani bu pusuculuktan farklı bir şey ya. O dikkatli almışken ben şuradan çıkayım. Gördün mü onu? Agam be. Oğlum ama çok kötü oldu bu ya. Artı 13 aldım. Bir şey anlamadım da işte yayın dışı ben böyle rank kasıyorum. Hani bu kadar da şanssız olmam herhalde. Arabanın orada kalması. Tam ben bu adamı araçladıktan sonra bu adamın kulübeden çıkıp sıkması. Tamamen benim şansım. Ben şansımı cidden çok seviyorum. Evet, bu videolukta benden bu kadardı. Her zaman iyi maçlar olmaz. Ben de işte alan dışı oynarken böyle maçlara denk geliyorum. Sen de denk geliyorsun biliyorum. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bir sonraki PUBG videomda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.
Make 'em take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?